Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar mağazaya gelen kristalleri aldım. Onları açacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim önce size. Burada ne diyor burada? iki bin yirmi yılına ait şampiyonların olduğu iki tane Nexus kristal veriyor arkadaşlar. Onu aldım. Ayrıyetten de dün de almıştım. iki bin on dokuz şampiyonların olduğu kristali de almıştım. İki tane kristal aldım. Onları açacağım. Ama öncesinde şöyle burada mitolojik kristalim oldu arkadaş, oluştu arkadaşlar. Bunu açacağım. Burada da beş altı yıldız geliyor. Bakalım altı yıldızı yakalayabileceğiz mi? İlk olarak bununla bir başlayalım. Çok da güzel bir rengi var. Yeşil. Buradan bir altı yıldız denk getirirsek fena olmaz. Yeni karakter olarak Shang-Chi var burada. Neyse basalım ya. Fazla da çevirmeyelim. Yeni bir karakter geldi herhalde. Hadi bakayım. Oo, çok güzel. Deadpool X-Force geldi. beş yıldız gelse bile olurdu. Diyeceksiniz ki bu karakterin nesi var? Çöp, ama ben bunu sinerjide kullanıyorum arkadaşlar. Bende beş yıldızlısı da yoktu. Gerçi beş yıldızlısı oyunda var mı onu pek fazla bilmiyorum ama altı yıldızlısını yakaladık. Sinerjide çok kullanacağım bir karakter olacak benim için. Şuraya bakalım. Bunları açmayacağım şimdilik. Hemen ikinci olarak şuradan bir tane altı yıldız açacağım arkadaşlar. Mitolojikten sonra hazır basiretimiz ve kısmetimiz iyi yönde giderken bakalım bir yeni altı yıldız daha yakalayabileceğiz mi şuradan? Haydi bakalım. Mübarek Perşembe akşamı. Evet, alttan güzel karakterler geçerken hemen basalım arkadaşlar. Kopya geldi maalesef. Karınca adam. Evet, iğrenç bir karakter. Kopyaladık. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, gel gelelim esas önemli olanlara. Bunlar arkadaşlar, bunu dün almıştım. İçinde Doktor Doom, geçen senenin yani kristalleri var, şey hero'ları var bunda. Kimler var? Taş Adam, Diablo, Havok, Bay Sinister, Nick Fury, Annihilus, Alev Adam, Ronin, Clopsiden, Ebony falan fiş mekan gidiyor yani. Nick Fury falan hepsi var bunda. Yani iki bin kaç bu? iki bin on dokuzun şampiyonları olması gerekiyor. Evet, iki bin on dokuzun şampiyonları var içinde. Nexus iki tane. Bakalım ilkinden neler gelecek. Bir beş yıldız. Buna altı yüz kredi verdim arkadaşlar.
Evet, ilkinde yakaladık altı yıldızımızı. Varlığımız yüz yetmiş üç kopyaydı. Bununla beraber yüz doksan üç kopya oldu ve ben bunu muhtemelen yedi tane özgünlük taşı basacağım genel. Bunu bir iki yüz yapacağım. Ondan sonraki taşlarımızı artık muhtemelen Ghost'a basacağız. İlkinde altı yıldızı yakaladık arkadaşlar Warlock. Haydi bakalım ikincisinden bir beş yıldız versin bari. dört yıldızlar geldi. Ee, hangisini alalım? Diablo'yu alalım. Mistik S katalizörler gelsin. Şey, izolar gelsin. İzo için bunu aldık. Tamamdır. Güzel. ikide bir. Yani bir altı yıldız yakalamak güzel oldu. Şimdi gelelim iki bin yirmi karakterlerinin olduğu kristal arkadaşlar. Bunda yani yok yok kıyamet, kozmik hayalet sürücü falan hepsi var. Tabii kozmik hayalet sürücü isterim yani buradan bir tane beş yıldızına bile razıyım yani. Gerçekten çok önemli bir karakter. Tabii altı yıldızları da gelirse yemedi yanında yat. Haydi bakalım. Evet, Karadul geldi buradan. İlk olarak bunu alalım. Buna uyandırma başmışız zamanında bak. Bakalım inşallah bunlardan hepsi üç yıldız gelmez. Haydi bakalım. Aha, yakaladık be, tamam. C G R'yi yakaladık arkadaşlar. beş yıldızı. Evet, verdiğimiz kredilere değdi arkadaşlar yani. Güzel. Çok güzel bir açılım oldu benim için. Müthiş hatta. Ben şimdi yarınki kristal de alacağım arkadaşlar. Yarın iki bin yirmi birin geleceğini düşünüyorum. Yani yarın muhtemelen iki bin yirmi birin hero'ların olduğu kristal gelecek. Onu da alacağım. Bu seneki kahramanların olacağı kristal içinde. Bakalım oradan da inşallah güzel bir şey yakalarız. Bu şekilde devam ederiz umarım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu şekilde olsun. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.